Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir D G S'ye sayılı günler kaldı. Bugünlerde bazı konularda kendimizi eksik hissettiğimiz durumlarda ne yapmalıyız şeklinde bir soru geldi, e, öğrencilerimden. Ben de bunu, e, sizler için yanıtlamak istedim. Şimdi tabii son dönemde, e, bazı konularda yeni yeni konular, yeni yeni soru tipleri, yeni yeni soru bankaları çözdüğümüz için, öğrendiğimiz için eskiler birazcık böyle hafızada geriye doğru itiliyor. Bu sebeple de unutmuş hissi, e, geliyor bünyemize. Bu histen kurtulmak için ne yapmamız lazım? Şimdi bu eski bilgilerimizi hatırlatmak için şunu yapabiliriz. Hani ince ince oralardan soru çözebiliriz. Mesela işte ne bileyim köklü sayılardan kendini kötü hissediyorsan bir tane köklü sayılar testi açarsın, internetten bulursun, çözersin. Çözümlü test olması senin için yararlı olur. Sana hatırlatır çünkü konuyu. Veya işte şunu yapabilirsiniz. O konuyla ilgili bir video izleyerek hatırlatabilirsiniz kendinize. Ama videodan sonra bir ufak test çözmenizi tavsiye ederim. Eksik hissettiğimiz konularda böyle bir çalışma yapabiliriz. Eksik hissettiğimiz çok konu varsa, yani ya hocam ben problemler ve öncesini hiç hatırlamıyorum şeklinde düşünüyorsanız bu birazcık da aldatıcı bir his arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Oraları da hatırlıyorsun. Deneme sınavlarında kırk, kırk beş, elli yapıyorsun. Bu konulardan sorular çıkıyor, yapıyorsun. E, o zaman sen unutmadın oraları. Sadece unuttuğunu hissediyorsun. Bu hisse kapılmayın. İçinizi ferah tutun. Birazcık kendinize güvenin. Güveninizi yükseltmeye çalışın. Bu sayede bu hislerden kurtulacaksınız. Gerçek sınavda dediğim gibi zaten daha önce turlama taktiğinden de bahsetmiştim. Hafızamızın derinliklerine doğru inmiş bilgilerimizi yukarılara kısa süreli hafızamıza çıkarmak için birinci turda soruyu çözmeye uğraşıp ikinci turda yapamadığımız soruların üzerine gideceğiz demiştik biliyorsunuz turlama tekniğinde. Turlama tekniğini hafife almayın arkadaşlar. Bu sizin şu anki hissinizi aslında, e, içinizi ferahlatacak şekilde engeller. Dediğim gibi eski bilgileri deneme sınavı esnasında da hatırlayabilirsiniz. Turlama yapın. Turladığınızda ikinci turda soruyu çözeceksiniz muhakkak diye düşünüyorum. Eğer o konuya çalıştıysanız yeterince. Bazı durumlar var tabii, konuya çok çalışmamışsın, biliyorsun.
Ee, sayı problemleri mesela. Çok fazla çalışmamışsın. Bu sebeple kendini eksik hissediyorsun. E, o zaman sayı problemlerine oturup çalış bir zahmet. Bir elli soru, bir yüz soru, yüz elli soru çözmeye çalış. Videolar izle, kendini geliştir. Eğer eksik hissettiğin bir konu varsa ve bu eksik haklı sebeplere dayanıyorsa o zaman otur çalış. Ama hani dediğim gibi geçmişte o konuda üç yüz beş yüz soru çözdüysen, sayı problemleri mesela üç yüz beş yüz soru çözdüysen o eksiklik hissi aldatıcı bir histir. Yanıltıcı bir histir. O kadar da o hisse ödün verme. Heyecana kapılıyorsun, stres yaşıyorsun, tabii ki sınava yaklaştık bu sebeple. Çok fazla kendinizi eski konulara gömmeyin. Şu an mevcut taze taze pekiştirmeniz gereken konularınız varsa o konulara odaklanmanız sizin açınızdan daha yararlı olacaktır. Umarım fikirlerim faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.